Merhabalar. Şimdi soru bize ne diyor? Bir onu okumak istiyorum öncelikle. Diyor ki 1 litrelik kapalı bir kapta 0,1 mol karbon monoksit, 0,1 mol su, 0,2 mol karbondioksit ve bir miktar hidrojen gazları dengede bulunuyormuş. Aynı sıcaklıkta bir miktar daha karbondioksit gazı eklendiğinde sistem sabit sıcaklıkta tekrar dengeye geliyormuş. Yeni dengede hidrojenin kısmi basıncının karbon monoksitin kısmi basıncının 4 katı olduğuna göre son durumda kapta kaç mol su molekülü vardır şeklinde bir soru yöneltmiş bize burada. Şimdi burada aslında soru iki basamaktan oluşuyor diyebiliriz. İlk basamakta denge anını vermiş ve denge anında karbon monoksitin, suyun, karbondioksitin miktarı belli ama kim belli değil? Hidrojen gazının miktarı belli değil. Sadece belirli bir miktar olduğunu söyle. Onu da nereden bulabiliriz aslında? Buradaki denge kesrinden rahatlıkla ne yapabiliriz? Aslında çıkarabiliriz. Önce buradaki hidrojen gazının miktarını bulacağım. Sonrasında ikinci dengeye geçeceğim. İkinci dengenin kurulan anına kadar işlem basamaklarını yürüteceğim. Ve sonrasında da zaten yeni kurulan dengede hidrojenin kısmi basıncının karbon monoksitin kısmi basıncının 4 katı olduğunu söylüyor. Buradan da ne yapacağım aslında? Basınç ve mol ilişkisinden faydalanarak suyun mol miktarını bulmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Ne yapıyoruz? Şimdi öncelikle şunu yapmak istiyorum. Tabii ki önce tahtama neyi? Tahtaya önce şu denge tepkimemi yazmakla başlayabilirim. Peki KC'yi de yazdım yanına. 16 olarak. Sonrasında da başlangıç dengemde bulunan madde miktarlarını sırasıyla ne yapıyorum bakın. Yazıyorum. Karbondioksitim ne kadardı? 0,2 moldü. 0,2 molün yanında hidrojen miktarımı zaten ne yapmıyordum? Bilmiyordum. Ve şuraya da neyi yazayım? Kabımın 1 litrelik kap olduğunu yazabilirim. Hemen şöyle bakın kabımın 1 litrelik kap olduğunu ifade ettim. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi burada KC'yi benim yani denge kesrini rahatlıkla ne yapabiliyor olmam gerekiyor aslında? Yazabiliyor olmam gerekiyor. KC denge kesri dediğim ne? Bakın ifade aslında ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimiydi.
Yalnız bakın burada ne var? Karbondioksitin derişimi hidrojenin derişimi şeklinde bulunuyor. Denge kesrindeki ifadeler derişime göre yazılıyor. Ama benim elimde ne var? Mol miktarım var. Bir de bana kabımın 1 litre olduğunu söylüyor. Tabii ki ne yapıyorum? Mol ve neyi biliyorsam eğer ben hacmi biliyorsam molarite eşit M bölü V'den rahatlıkla ne yapabiliyordum aslında? Molaritelerini bu maddelerin bulabiliyordum. Ki zaten bakın kabın 1 litre olduğu için doğrudan şuralardan 1 litreye bölerek aslında ben neye de ulaşmış olabilirim? Molaritelere ulaşmış olabilirim. O zaman ne oldu bakın? X molar hidrojenimin nesi? Bakın molaritesi. Aynı zamanda 0,2 molar karbondioksitimin molaritesi. Yine 0,1 molar karbon monoksitimin molaritesi ve 0,1 molar da kimin? Su molekülünün molaritesi olmuş oldu. Ve bunları nereye eşitliyorum? Tabii ki de denge anındaki denge kesrinin sayısal değerine eşitliyorum. Yani 16'ya eşitliyorum. Peki ne yapacağım? Tabii ki gerekli sadeleştirmelerimi yaptım. 2x bölü 1 bölü 10 eşittir ne oldu? 16. X de ne gelir buradan? X de aslında 0,8 mol olarak gelmiş olur bize. Şimdi bu benim sorumun ilk etapta neyi? Hidrojen gazımın sayısal değerini bulmuş oldum. Bu sorumun ilk basamağı, birinci basamağı ve şurada ilk dengedeki, yani denge 1 dediğim andaki neylerim aslında? Molaritelerim veya mol sayılarım olmuş olacak. Peki sorumun ikinci kısmına bakacak olursam bu sefer bakın ikinci kısımda da bana ne diyor? Diyor ki kabın içerisine bir miktar ne? Ben karbondioksit gazı ilave ediyormuşum. Karbondioksit gazı ilave ettiğimde Le Chatelier prensibi bana der ki dengeye dışarıdan herhangi bir etki yapıldığında denge bunu arttıracak ya da azaltacak yöne doğru ilerler. Şu an ben burada ne yaptım? İçeriye karbondioksit gazı ilave ettim. Gaz ilavesi karbondioksit miktarını aniden arttırdığı için ne yapar? Denge bunu azaltmaya yönelik olarak girenlere doğru hareket eder. Girenlere kayması neredeki? Karbondioksitimin bir miktar azalması, yani harcanması ve yine ürünlerde yer alan hidrojenin de bir miktar azalması anlamına gelir.
Peki neden ikisinin de atıyorum A mol harcandığını ne yaptım söyledim. Şu yüzden tabii ki de karbondioksitin de hidrojenin de veya suyun da karbon monoksitinde yine katsayıları birebir oranında olduğu için ne yapıyorum ben aslında? Bunların A mol harcandığını ne yapıyorum? Söylüyorum. Karbondioksit ve hidrojenin. Çünkü nerede? İkisi de ürünlerde. Ürünler tarafında karbondioksit derişimi arttığı için ürünlerdeki maddelerin bir miktar harcanmalı ki, yani bir miktar girenlere doğru harcanacak. Kısmi basınçla biz aslında neyin ilişkisini kurabiliriz? Kısmi basınçla aslında mol sayılarının orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir maddenin mol sayısı ne kadar fazlaysa aslında kısmi basıncı da o kadar fazladır. Nasıl ki kısmi basınçlar arasında 1'e 4 oranını verdiyse bize, yani hidrojenin kısmi basıncı karbon ne dedi? Karbon monoksitin kısmi basıncının 4 katı olduğuna göre dedi. Ben tabii ki de bu 4 katlık ifadeyi moller arasında da ne yapabilirim? Kurabilirim. O zaman ne diyorum? 0,8 eksi A mol kimin 4 katı olmalı? Tabii ki de karbondioksit gazının mol miktarının 4 katı olmalı. Ne yapıyorum? İşlemimi yaptığımda buradan A'yı çekeceğim. 0,4 artı 4A. Tabii ki 4'ü ne yaptım? Dağıttım. Ve 5A ne geldi buradan? Şu tarafa yazalım. 5A eşittir 0,4S. A da ne geldi buradan? 0,08 mol olarak geldi. Peki bana neyi sormuş soru? Bana soru oluşan su molekülünün mol sayısını soruyor. O da 0,1 artı A olduğuna göre, yani 0,1 artı 0,08'den 0,18 mol olarak karşımıza çıkar.